Hoş geldiniz. Bugün Lily kasıyoruz. Hemen geçelim. Ya, uykum geldiğinde bak şu an akşam akşam on bir videoya girdim. Uykum geliyor. Normalde ben saat on ikide yatıyorum. Bu gece yatmayacağım. Sabah erken kalkıp size video atacağım. Barış bir oyunda. Barış biraz sonra oynarız da. Rojat oyna yani. Rojat. on birde uyanık evet. Rojat on ikide yatıyor. Bazen beşte yatıyor. Bana söylemişti. Arkadaşlar işte öyle öyle. Ben bugüne çok kupa kasmıyorum ya. Ama ben beş yüz kupa oldum. beş yüz kupa kastım. Ben günde yüz kupa kasmam lazım. Ortalama. En yüksek iki yüz kasıyorum. Bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Aksesuarım var, kaçabilirim. Geri al. Kaç. Lan yeter. Bu kadar. Yetmez, yetmez, yetmez bu kadar. Gel buraya. Gelme, sen gelme. Sal. Sal beni. Sal arkadaş, sal, sal. Sal beni. Maç ortasında bana saldırma bak. Sinirlenirim. Ya ki senin üstüne atlan ne oldu? Boku yedin orada. Piu. Melek beni unutma. Lan bir şey olmaz. Sinirlenmeyelim. Küfür etmeyelim. Bazen annesi babası duyabilir yani. Size tavsiye ediyorum, küfür etmeyin. Küfür etmeyelim yani. Videodayız çünkü. Belki kulaklıkla dinlemeyen vardır. Nereden biliyor? Annesi babası kızacak mesela. Çünkü oğlum kapat bunları bilmem ne. Belki o çocuğu hiç sevmiyor. Biraz düşünceli olun yani. Burası güzel. Nereye yük almıyorum diye sormayın. Öldürecekler beni. Kimse sanmıyor maçın ortasında arkadaşlar. Botlar çünkü. Botlar dedim hemen öldürüyorlar insanları. Kasayım buradan bak. Karşıya geçsem mi? Karşıya geçsem mi? Mi? Öldüm.
Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma. Unutursan küserim. Kal yere şurada bizim. Hayır olsun. Çıkartak seni. Kaç kaç. İnternet. Raul. Mehmet Şadır. Alt kat sizin. Aksesuar aksesuar. Sepet sepet yumurta derim size ha. Kafanız çalır. Kulaklığım olsaydı tabii. Bir balık yaptım, balık yaptım. Aksesuarım yok. Ne yapacağım? Lili kasılmıyor. Hemen başladık arkadaşlar. Hemen hemen. Çıldıracağım. Banyoya da girdim. Sabah kalkacağım. Bir güzel bir video çekeceğim sizin için. Uzun mu kısa mı hepsini yapabilirim. Fark etmiyor. Önce siz uzun istiyorsunuz değil mi? Canınız sıkılıyor değil mi? Çekirdek yanında kolanızı hazırlayın izleyin. Kupa nasıl kasılır? Hop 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 sattı bizi. Sattı bak. Bak gel buraya, küfür etmek istemiyorum. Bak bak. Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma. Şu Mortis'e vurmak istiyorum. Şuradan. Yerim bayağı bir iyi. Mortis. Aa. Yapacak bir şey yok. Kaybedeceğiz. Salacağım. Salmayayım, alabilirim mi? Evet alabilirim. Güzeldi güzeldi. Yani adam ustalar. Soru işareti yok. En azından isim isimleri var. Olmasaydı fenaydı. İş bitmişti. Ben beleş. <laughs> Kafanı sikeyim. Ben maksimum. Arkadaşlar pardon, çok pardon. İki sesli söylemedim bunu. Alışmışım. Maç yaptık da bile söylüyorum. Ben sizin anladınız hani. Gel buraya, gel gel gel. Poyraz'a gel gel gel. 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 Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma. Ultisini boşalt dedim. Gerizekalı ben. Uuu arkadaşlar. He, he. Arkadaşlar. Kardeşim yapmış. Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah. Korktum yani, alabilirdim. Ne? Hayır hayır, oraya gitme. Burada, burada biri var işte. Lan mal yap, yaptım. Oto bastım. Oto bastım ya. Ulti boşa gitti. Ne diyorum? Nasıl kaçacağım şimdi? Mecbur öleceğim. Klas öldür artık onu. Ustalarsın ya. Ne ne ne? Tabii ben alacağım şimdi. Maçı alacağım tabii. Tebrik ederim Klas'ı. Bir çıkalım mı? Direkt mi karakter çıkmamış? Şimdi hiç çıkmamış.
Armed and ready.
Videodayım diyorum. Şu an videodayım. Şu an videodayım. Şu an videodayım. Videodayım. Çok değişik bir cümle oldu da. Videodayım. Dayım yaz. Şu an videodayım. Lily yirmi yapacağım.
Abone olun diyor. Abone olun diyor.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Rojat'ın dediğini yapın. Doğru söylüyor. Siliyor. Duyuyor. Değişik bir cümle. Doğru söylüyor.
I got your back.
Söylüyor. Hadi. I got your back. Savaşın altında dönen bir çember varsa süper gücü hazır. Ne diyorsun oğlum? Git babana öğret. Bana niye öğretiyorsun? Bilmiyorum ya. Arkadaşlar bilmiyoruz yani. <clears throat> Ben prolog kesilmiş ya. Sen oradan. Hepsi beta olmuş. Sizi küçük beta lan. Hepiniz beta mı oldunuz lan? Dönelim. Rojat alsana.
Now you see how it's done.
Burada kimse yok. Ee, çok az kalmıştı. Burada kimse ulti kasmaya çalışıyorum ya. Biz git yumurta Mehmet beni unutma. Otur sen seviyorum. Yumurta. Yani Rojat çok güzel oynuyorum.
Now you see how it's done.
Birinci olmalıyız. Birinci olamazsak kötü yani ya. Kaçtı o? Onu aldılar ki. Almadılar yani. Ne diyeyim ben size? Bot diyeyim. Hmm, götürdü. Gel. Karşıya geçeceğim ben. Sıfır sıfır yumurta Mehmet beni unutma. Kardeşim gaza gitsene. Başka gaza git, gaza gaza. Öleceğini, öleceğini biliyorsun zaten. Gaza gitmiyorsun. Bayağı bir güzel oynadık arkadaşlar bunda. Çok güzel ilerliyoruz. Yapabilir miyiz? Yaparız. Yaparız bence. Öyle ilerlesek yaparız. Uykum geliyor ya. Yapmayacağım. Sırf sizin için yapmayacağım.
Kasıyorum. Full kupa kasacağım ya T V. <coughs> Bana yaparım, yapar kılmanın önüne gidiyorum. Malık yapıyorum. Siz böyle yapmayınız. Ben biraz malım da. Ulti kasarım hemen. Güzelce ne? Gel. Ulti kasacağım. Ulti ulti. Rojat onu alır. Bıraktım Rojat'ı. Ulti kasıyorum. Ulti ulti aldım mesela. Ulti aldım, ne yapacaksın şimdi? Hay aksi. Hay aksi. Hay aksi. Hay aksi. Rojat al Rojat, kendini riske at, bir şey olmuyor. Ulan birbirini yesin, bırak bırak. Biz burada mutluyuz. Gelme sen, gelme Allah aşkına. Bu da yedi. İşimiz var. Gelme Allah aşkına. Allah aşkına şunlar gelmesin ya. Sinir bozucu. Sinir bozucu. Sinir bozucu. Vallahi sinir bozucu. Yendiler. Rojat gaza git, ne yapacaksın? Güzeldi. Bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Bayağı bir az kaldı. Bayağı bir az kaldı. Ama video çok kısa oluyor. İki yerde ekleriz yani sizin için. Merak etmeyiniz. Like'ları bombalayın yani. Like'ları bombalayın. Like, like. Like göster. Like. Like'ları bombalayınız. Okey. Like bombalayınız. Okey. Vay. Sonra Arkada bir şarkı açacağım. Mortis Yıldız'dan sonra telif yerim ama. Açmayacağım.
Hmm. Hoca bir mal, biz mal mıyız yani? Gel buradan. Gel. Hmm, buraya gireyim. Kimse yoksa yokmuş, sıkıntı. Bir mal varmış buradaymış. Adam falsolu ateş almış. Bok yedik biz. Hoca bir git. Ulti kasam ben bunu. Gitti ya. Ulti kasacaktım ne güzel. Bu bizi yer yer pit bitirir böyle. Tavada pişirir yani. Hoca onu alabilir. Ben asla alamam. Ben ölsem de alamam. Pert eder beni. O zıplasa ben çok ben ölürüm ki yüzde yüz. Burada kimse var mı? Yok. Tamam. Ne güzel ulti kasılıyordum burada. Yap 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 yap. What the fuck? He? Ben bile ne yaptı ya? The ben bile. Ben ben bileyim dedim. Deli oldum ben de. Aa, Rujat tam olmuştu. Artı sıfır. Hat. Sen o dogu baştan beri almalıydın. Ben mecbur oynasam şimdi o Lili oynasa şimdi yirmi yapmıştık bile ya. Kit geldi. Sıçtılar bizim ağzımıza. Yok kıralım bari. Sonra bir gitme. Hem merhabalar, adım İbrahim Naz. Instagram'da on yedi milyon takipçim var. Biraz kaçayım da. Kit geliyor mu? Duymuyorsun ki beni. Kulaklık taksam duyar da arkadaşlar. Çok ağır oluyor ses biraz. Rüzgar sesi falan geliyor. Hurr falan. Değişik sesler geliyor. O yüzden takmıyorum. Hoca aldılar. Ne yapacağız burada? Duracağız mı? Sıktım vallahi sıktım ya. Sıktım. Buraya doğru sıksam ne olur? Buraya sıksam bir şey olmaz mı?
Rojat sen git, onlar birbirini yesin. Sen karışma onlara. Hafiften sık. Hmm. Rojat orada bir şeyler yapıyorlar işte. Diye sesler geliyor Rojat'tan. Ay ay ah ah diye sesler geliyor. Anladınız. Oldu. Reşu. Mesela yani. Tam vurdum en azından da. Ben eşim yine öldü. No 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 no. Bunlar birbirini yesin. Uğraşamam. Merhaba, adım İbrahim Mert. Orada. Yediler bitirdiler Rojat. Rojat. Az kaldı arkadaşlar. Diğer iki maça geçelim. Başladık arkadaşlar. Bu sefer çok güçlüler gelmedi ama yine kit var. Kit ilk önce olan takım olursa çok rahatız da. Artı beş alır. Almalıyız. Gel. Birisini al yani. Rojat ama beni aldıysalar seni alma imkanları yüzde kırk bin. Okey. Buyur geldim. Hı. Sen beni yakalayamazsın ki. Aksesuar var benim. Rojat geldi arkadaşlar. Rojat Baba Pro. Baba Pro. Rojat Baba Pro. Buraya geliyorum. Beni korusana. Toksik yapıyorum bana. Yapmıyorsun inşallah. Merhabalar, adım İbrahim Maz. Instagram'da bilmiyorum kaç milyon takipçim var. M. Kanal takım sayısı beş. M. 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 Boş verin yani. Dun, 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 deneme. Sana Osman. Osman. Çık Osman. Çık Osman. Osuruk Osman.
Rozat öldü ki. Rozat gelmesini bekle. üç, iki, bir. M. yirmi iki yüklü adam mı olur o? Rozat gaza gitti. Adam yirmi üç yüklü. Yaptık arkadaşlar. Teşekkürler. Teşekkürler. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bye bye. Bakın Rojat ne yazıyor? Kanala abone olun. Abone olun. Kanala abone olun. Bye bye. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Ve bye bye arkadaşlar.